Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünkü videoda tavuk kümesine başlayacağım. Büyük bir ihtimal bu videoda bitmeyecek ama hani bir iskeletini yapacağım, böyle iskeletini. Hava inanılmaz sıcak bugün Antalya'da. Yani hele şehir daha sıcak. Burası yine iyi. Tahtalar falan aldım. Onları göstereceğim. Yapım aşamasını ara ara çekeceğim. Şimdi şöyle bir tahta var. Silinmiş tahta. Diğerleri de aşağıda. Yani bunlar hep iskelet için. Tabi daha sonra boyayacağız. Ben daha önce hiç kümes yapmamıştım ama yapabileceğime inanıyorum. Yani deneyeceğim. Şimdi bu kadar malzeme. Yani şunlardan 4 tane var. Bakın bu biraz kalın. Şöyle göstereyim. Bir de silinmiş. 1.50 boyunda bunlar. İki parça da aşağıda. Yani bunun bütün hepsi 175 TL'ye mal oldu. Bu boyda bir kümes yapacağım. 1.50 boyunda. Bakacağız şimdi. Şimdi başlayacağım, ara ara çekeceğim.
Merhaba. İnanılmaz yorgunum, kusura bakmayın. Neyse. Şimdi kümes bitmek üzere. Bu son halini göstereceğim. Tabii daha bitmedi. Şimdi birazdan biraz dinleneceğim. Devam edeceğim. Bir ufak işler kaldı. Onları da yapıp ondan sonra herhalde bir gün yorgunum da yarın yerine kaldıracağız. Bir göstereyim size. Zaten yapılış aşamasını gördünüz. Dışarıya boya kullandım. Yat verniği mi ne öyle kestane renkli.
Kapısını falan yaptım. Şimdi bu bana aşağı yukarı tahtalar iskeleti 100 kaç 175'e mal oldu. Çatısına zaten para harcamadım şu. Bu arada bu çatı geçici. Daha sonra buraya düzgün bir çatı ilave edeceğim. Şöyle tel aldım. Bu tel bayağı sert yani. İnce değil. Bunların aynı bu tarzları var. İnceleri tabii ben dedim daha dayanıklı, güçlü olsun diye biraz kalın olanı aldım. Şöyle göstereyim. Kalın olduğu görünmüyor ama orada mesela bir tane var, arasında fark var yani ben baktım. Bu bayağı sert. Bu yüzünü yaptım. Ondan sonra şu tarafını yaptım. Şu kısmını yaptım. Bu arada şimdi düşünebilirsiniz tavuklar üşür mü diye. Dostlarım zaten ben bunu artık yaz geldi. Burası sıcak. Daha sonra şu yanlarını yarısını, yani yanların yarısını kapatacağım ki rüzgar gelemeyecek. Yani rüzgara göre ayarlayacağım. Ona göre koyacağım. Daha sonra bu yanlara belki trapez saç koyarım. Belki başka bir şey. Belki de laminat döşerim. Şimdilik böyle yaptım. Bu arada ben gerçekten inanamıyorum böyle bir şey yaptığıma. Daha önce hayatımda hiç kümes yapmamıştım ama deneyince yapabildim. Bir de sağ olsun Olgun abi bir önce geldi bana ufak tefek gösterdi. Ye yaptım. Bakın şöyle bir kapısı var. Şöyle göstereyim. Heh. Böyle kapısı var. Şimdi şu en pahalı şu tel tuttu. Tabii elimize daha ekstra kaldı. Dostum bayağı uzun bu tel yani geniş de. Şimdi bir şu ön tarafı yapacağım. Bu kaç para tuttu bu arada ya? Metresi 33 TL şunun. İşte kaç, ben 9 metre falan aldım. Kaldı tabii. Pardon 7 metre aldım. Ne kadar kullandım bilmiyorum. Siz hesaplayın işte. Başka menteşeleri 10 TL'ye aldım 2 tane. Şöyle göstereyim. Vernik boyasını da bir kutu küçük 35 TL'ye aldım. Bir tek şurası kaldı. Şu arka kısmı var ya. Şurayı boyamadım. Çünkü buraya daha sonra lambir ekleyeceğim. Zaten artık gördüğünüz gibi yani yaz geldi. İlkbahar mı deniyor ya. Orada tavuklara bakın, otlanıyor. Bahçeyi de 3 gündür sulayamadık. İyi, durum bu şekilde. Çavuş. Çavuş kardeş de burada yatıyor. Karaca da orada. Hırçın da burada. Bu arada bunların kulübesi pazartesi günü geliyor. İnşallah bir sorun çıkmazsa. Ya onu o zaten video çekeceğim. Ya düzen yavaş yavaş oturuyor. Ayı da burada. Bunları da göstereyim hafiften. Prens burada. Nova burada. Ayı biraz pislenmiş gerçi de. Lan ayı ne yapıyorsun? Nova da geldi.
Pislenmişsin. Bu hep çamurda oynadı, pislendi. Dostlarım, keçi ahırı biliyorsunuz bitti. Bir etraf telleme işi kaldı. Onu da herhalde bu ayın sonuna doğru yapacağım. Yani bu ayın sonu her şey kontrol altına girmeye başlıyor. Prens, gel buraya gel. O da annesini bekliyor. Şu kümes bitsin, daha fazla tavuk alacağım. Şu ataksları görüyor musunuz? Biraz büyüdüler. Bunlar herhalde yumurtlar yani. Kümesi ayarlayalım, yuvalıklarını ayarlayalım, yumurtlamaya başlar. Nova. Hey. Ah. Nova kıza bakın. Dostlarım havalar inanılmaz ıslandı. Yani burası yine iyi ama mesela deniz kenarları yanıyordu. Bir gün gittim yine çarşıya malzeme almaya, menteşe filan boya aldım. Yeah. Neyse şimdi devam edeceğim. Şu ön kısmını bitireceğim. Yalnız şurada şöyle bir şey var. Şuraya aslında bir çıta daha koyabilirdim. Şöyle uzunlamasına. Hani en azından tel esnemez diye. Valla sert tel herhalde bir sorun olmaz. Bayağı sert, çiviyi de bol koyarım. Gerdiririm, bir sorun olmaz. Çünkü bu bildiğiniz gerçekten kalın tel. Şimdi burada alt kısmına gelelim. Alt kısmı gördüğünüz gibi yere temas. Yani altına hiçbir şey koymayacağım. Zaten bizim burada köpekler var. Bir köpek de hep bu tavuk kümesinin orada olacağı için hani gelinceye melinceye karşı bunların tabi ayağını yerden keseceğim. Yani taş koyacağım. Toprağa temas etmesin ki çürümesin diye. Şimdilik böyle şey boyadım bunları. Bakalım bir eksik yer, unuttuğum yer olmuş şurası. Ya ufak tefek şeyi var dostlarım. Yani ben bir deneme yaptım. Bu kadar yapacağımı bilemedim. Şöyle göstereyim hatta. Şuradan. Heh. Yani yapabildim. Daha sonra çatısını değiştirdik mi? Yanlara da şey yaptık mı? Kışa doğru. Yani şu anlık bir sorun yok. Vallahi süper de oldu. Umarım beğenirsiniz. Hala inanamıyorum yaptığıma ya. Vallahi. Demek ki insanoğlu isteyince yapabiliyor. Daha sonra güzel bir güvercin kümesi yapacağım bu ebatlarda. Tabii onu Olgun abiyle yapacağız. Çünkü onu bayağı laminattan yapmak istiyorum onu güzel bir şekilde. Yeah. Çavuş. Ne haber oğlum? Yeah dostlarım, inanılmaz yorgunum. Videoyu fazla uzatmayacağım. Dostlarım yorgun olmasam daha çekeceğim ama inanılmaz yorgun. Bir de şu işi bitirmek istiyorum artık. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.